Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Kablosuz bir oyuncu kulaklığıyla birlikteyiz. Havit markasının fiyat performansı olan bu kulaklık modelinin incelemesini birlikte gerçekleştiriyor olacağız. Kulaklığın mikrofon testini yapacağız, gecikme testini yapacağız. Hepsini video içerisinde sizlere bahsedeceğim. Teknik detaylardan da bahsediyor olacağım ve kutu açılımında kutunun içerisinden neler çıktığını da tabii ki de görüyor olacağız. Öncelikle kulaklıkla ilgili ilk yorumlarımı, ilk izlenimlerimi sizlere şöyle paylaşmak istiyorum. Kulaklığın malzeme yapısını gerçekten beğendim. R G B ışıkları tam böyle ideal seviyede olmuş diyebilirim. Cihaz üç modda, yani üç modda bağlantı sağlayabiliyor. Kablolu, iki nokta dört gigahertz ve dongle ile birlikte bu cihazı bağlayabiliyorsunuz. En önemlisi Xbox, PlayStation, PlayStation beş gibi cihazlarınızda kullanabiliyorsunuz. Tablet, telefon, bunlar da tabii bilgisayarda dahil kullanım imkanınız oluyor. Çıkarılabilir bir mikrofona sahip, bu güzel bir avantaj. Dışarıda da bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Kablo yapısı yüz elli santim, örgü bir yapıda, üç yüz otuz gram ağırlığa sahip kulaklık. Yani ne çok ağır ne çok hafif diyebilirim ama hani böyle uzun süre kullandığınızda kafanızı ağrıtmıyor. Yani çok ağır bir malzemeden üretilmemiş, üç yüz otuz gramda ideal bir ağırlıkta, genelde iki üç saat kullanımınızda böyle problem yaşamayacağınız bir kulaklık. Kulaklık pedlerini çok beğendim. Çıkartılabiliyor bu arada. Ayrıca kulaklıkların yan kısmı ped tarafının diğer kısmındaki kapakçıkları çıkartıp özelleştirebiliyorsunuz ve içerisinden çıkan pençe desenli kapakları da bu cihazın üzerine takabiliyorsunuz. Suni yumuşak bir deriye sahip pedleri bulunuyor. Açma tuşuna iki kere bastığınızda Bluetooth ve iki nokta dört gigahertz modunda geçiş yapabiliyorsunuz. Açma tuşuna iki kere bastığınızda işte hem Bluetooth'a geçiyor hem iki nokta dört gigahertz'e geçiyor. Bunların geçişlerini kulaklığın üzerindeki açma kapama butonuyla yapabiliyorsunuz. Gelelim kulaklığın mikrofonuna. Kulaklığın mikrofonu çıkartılıp takılabildiği için bu seviyede dışarıda da kullanabiliyorsunuz. Yani yolculuk yaptığınızda cihazı normal bir kulaklık olarak R G B'lerini de kapalı bir şekilde kullanıp dışarıda seyahatlerinizde de kullanabilirsiniz ve kulaklıklar suni deriden yapılmış ama pedleri gerçekten güzel. Tabi yaz aylarında terletme hafif derecede olabilir çünkü pasif gürültü engellemeyi de sağlıyor. Kulağınızın içerisini tamamen kapatıyor. E bu da oyunlarda size iyi bir avantaj sağlıyor. İstediğiniz oyunlarda rahatlıkla sesi kasabiliyorsunuz. Düşmanın nereden geldiğini net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Şimdi gelin cihazın kutu açılımını yapalım. Kutunun içerisinden neler çıkıyor bunlara bir göz atalım. Sonrasında tekrardan buradayım. Geldik ürünün kutusuna. Hemen şöyle kutu tasarımını bir yakından göstereyim sizlere. Şurada genel özelliklerine yer verilmiş. Arka kısmında da gene bilgilendirmeler bulunuyor. Şimdi kapaklarını kaldırdık ve kutuyu şöyle içerisinden çıkartıyoruz. Öncelikle şunun içerisinde bir şey kalmış mı? Kalmamış. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ilk kutu tasarımı böyle geliyor. Hemen şuradaki alttan Gerekli ürünlerimizi bir alalım. Şimdi kulaklığın ilk yapısından bahsedeyim. Hissiyat olarak gerçekten güzel duruyor. Malzeme kalitesinden bahsediyorum. Bu kapakları çıkartıp takabiliyorsunuz ve R G B ışıklar da üzerinde bulunuyor. Şurası yumuşak bir malzemeden üretilmiş ki kafanızı acıtmasın diye. Ayrıca kulaklıkları koyduğunuzda boynunuza bu şekilde düz durabiliyor. Şimdi kutunun içerisinden böyle bir kartvizit geliyor. Bir tane sticker geliyor. Bir tane kartvizit daha geliyor. Ve burada çıkart tak yapabileceğiniz mikrofon kendi içerisinden geliyor. Şimdi kulaklığın örme bir kablo yapısı bulunuyor. Bir ucu Type-C, bir ucu U S B ve görmüş olduğunuz gibi örgü bir yapıda. Kutunun içerisinden böyle mıknatıslı kulaklıkların o dediğim yerleri değiştirebileceğiniz, kapakçıkları değiştirebileceğiniz bölümler çıkıyor ve görmüş olduğunuz gibi burada pençe e, tasarımı var ve arka kısmı da şuralar mıknatıslı, direkt kulaklığın o yan kısmını çıkartıp bunları takabiliyorsunuz. Göstereceğim bunları da. Ayrıca kulaklığı A U X kablosuyla kullanabileceğiniz bir adet de yine örgü kablo olarak A U X kablosu çıkıyor. Bunu da böyle göstereyim. Son olarak kutunun içerisinden böyle U S B dongle'ı geliyor ve bu U S B dongle sayesinde cihaza kablosuz bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Bilgisayar, tablet, nerede kullanmak isterseniz onu da şöyle yakından göstereyim. Kutu içeriğinden çıkan her şeyi gösterdim. Şimdi gelelim cihazın özelliklerine ve yapısına. Şurada görmüş olduğunuz gibi açıp kapatma butonumuz bulunuyor. Burada R G B ışıkları değiştirebileceğimiz buton bulunuyor. Buradan cihazı Type-C ile şarj edebiliyorsunuz ve diğer yan kısımda da işte müziği değiştir, mikrofonu sustur. Mesela şurada müzik susturma, yani daha doğrusu mikrofonu susturma tuşu bulunuyor. Ve burada da gene alt aşağıya yukarıya gidebileceğiniz, müziği değiştirebileceğiniz orta kısımda sabit duran bir tuş var. Bunu böyle işte ileri yaptığınızda mesela müzik değişiyor, geri yaptığınızda değişiyor. Burada da A U X girişinin bölümünü görüyorsunuz. Burada da gene kulaklık girişinin mikrofonu mevcut. Kutu açılımını geçtiğimize göre sıra geldi mikrofonun ses gecikme testine ve mikrofon performansına. Öncelikle şunlardan bahsedeyim. Gündelik kullanımınızda dongle da dahil, Bluetooth da dahil herhangi bir gecikme hissiyatı yaşamıyorsunuz. Yani ağız kayma senkronizasyonu bu cihazda olmuyor. Bluetooth'la da bağlasanız normal bir şekilde belli bir milisaniyelerde tabii ki de gecikme süreleri bulunuyor. Fakat siz bunu hani ağız senkronizasyonunu film izliyorsanız mesela, oradan örnek vereyim, veya bir video anlayamıyorsunuz. Herhangi bir gecikme vesairesi yok. Mikrofon kalitesi de gerçekten iyi. Şöyle bir bilgi vereyim. Yan tarafım mutfak, bilgisayarım burada. Buradan dongle ile bağlı olduğu halde mutfağa gittiğimde müzik sesini hala duyabiliyorum kulağımda ve mikrofon sesi de karşı tarafa kablosuz bir şekilde gidebiliyor. Yani yaklaşık on metre desek ama bir duvar var. Düz alanda yirmi metrelik bir mesafede herhangi bir kopma vesaire yaşamadan Bluetooth hem müziğinizi diye duyabilir, yani sesinizi, hem de mikrofonla konuşma sağlayabilirsiniz. Mikrofonun yapısı zaten burada görmüş olduğunuz gibi bunu takıp çıkartıyorsunuz ve herhangi bir problem yaşanmıyor. Ayrıca böyle istediğiniz noktada mikrofonu konumlandırabiliyorsunuz. Büktüğünüzde orada kalıyor. Bu açıdan da iyi. Şimdi ses gecikme testi ve mikrofon testimizle birlikteyiz.
Mikrofon testiyle birlikteyiz ve şu anda görmüş olduğunuz gibi mikrofon ağız kısmıma, dudak kısmıma bayağı bir yakın ve sesin, ben size şöyle söyleyeyim, gerçekten iyi olduğunu söyleyebilirim. Hemen bir mesafe testi yapıyoruz şöyle. Kalkıyorum, uzağa bir geçeyim. Bakalım kulaklıkta, yani mikrofonda bir kesilme var mı? Şu anda bayağı uzaktayım. Herhalde bir beş metrelik bir mesafe var aramızda ve şöyle arkamı da döneyim ki bir bakalım seste kopma vesaire var mı diye. Şu anda buralarda takılıyorum. Görmüş olduğunuz gibi seste herhangi bir kopma vesaire yok. Şimdi yanınıza doğru yavaş yavaş geliyorum. Bence mikrofon kalitesi bu fiyat segmentinde çok çok iyisi olduğunu söyleyebilirim. E, çıkarttak olduğu için de rahatlıkla her alanda kullanabiliyorsunuz. Şimdi ufak bir susalım bakalım. Bir hışırtı testi ya da dip ses var mı? Görmüş olduğunuz gibi dip sesi ve alttaki hışırtı sesi var mı yok mu? Bunu da görmüş oldunuz. Yok denecek kadar az. Ben duyamadım ama e, belki hafiften ufaktan vardır. Ama mikrofon kalitesi gerçekten çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi ses gecikme testini sizlerle paylaştım. Yani gecikme yok denecek kadar az ve siz bunu hiçbir şekilde anlayamazsınız. Bu arada rekabetçi oyunlarda da iyi bir performans veriyor. Bu kulaklığın bence tek dezavantajı, keşke bir uygulaması olsaydı ve uygulama üzerinden hani gerekli ayarları, özelleştirmeleri yapabilseydik. Baslar bu kulaklıkta daha ön planda, vokal ve tizler bir tık daha altta kalıyor. Bu sayede silah seslerini, işte oyundaki ya da patlamaları vesaire, bomba hissiyatını net bir şekilde kulaklığın üzerinden duyabiliyorsunuz. Normalde oyuncu kulaklıklarında baslar biraz daha aşağıda olur ama Havit'in yirmi otuz dokuz B G modelli bu kulaklığında baslar daha üstte ve bu oyun deneyiminizi daha iyi hale getiriyor. Kulaklığın bin miliamperlik bir bataryası bulunuyor. iki nokta dört gigahertz dongle ile R G B açıkken on saat, kapalıyken otuz beş saat kullanabiliyorsunuz. Bluetooth ile R G B açık on bir saat, R G B kapalı iken elli iki saat kullanım imkanınız bulunuyor ve cihazı iki buçuk saatte tam şarj edebiliyorsunuz. Şimdi R G B'leri ister kapalı tutun, uzun süre kullanın, isterseniz R G B'ler açık on ile on bir, on iki, on üç saat aralığında kullanım imkanınız oluyor. Bu dongle ve Bluetooth da dahil. Cihazı iki buçuk saatte şarj edebiliyorsunuz. Yani burada hızlı şarj olması bence iyi. iki buçuk saatte bu kulaklığın şarj olması bence güzel bir avantaj. Onun dışında kulaklığın üst kısımdaki kafa petleri sizleri acıtmıyor. Yumuşak bir malzemeden üretilmiş ve kafanızı ne kadar sıksanız da herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Bu kulaklıkta elli milimetrelik dinamik sürücüler, driverlar kullanılmış içerisinde. Bu da hem müzik performansınızı, hem film performansınızı, hem de oyun performansınızı daha iyi bir hale getiriyor diyebilirim. elli milimetrelik sürücüler bu kulaklık için bence yeterli seviyede. Son ses yüksekliğinde herhangi bir bozulma yapmıyor. Yani son seste de bu cihazı kullanırsanız herhangi bir seste cızırtı, patlama ya da bir bozulma yaşamıyorsunuz. Şimdi kulaklığı şöyle göstereyim sizlere. Bak şuradaki demirlerini açtığınızda şu kısımlar metalden üretilmiş ve bu da rahat derecede, yani rahatlıkla kırılmayacak anlamına geliyor. Yani uzun bir süre sizlere bu şekilde idare edecek. Şimdi kulaklığı böyle boynunuza koydunuz. Dışarıda da kullanabilirsiniz bu arada. Yani R G B'leri kapalı kullanım imkanınız bulunuyor. İsterseniz de bilgisayarda da kullanabilirsiniz. Şimdi burada boynunuzda ağırlığı hissediyorsunuz ama cihazı kulağınıza taktığınızda herhangi bir ağırlık hissetmiyorsunuz. Şu yumuşak pedler sayesinde yumuşak bir hissiyat yapıyor kulağınızın içerisinde ve kulağınızı tamamen sarıyor. Şu anda yüzde kırk seviyelerinde, yüzde elli seviyelerinde hatta pasif gürültü engellemeyi sağlıyor ve dış etkenlerden gelebilecek sesleri kulakçık pedleri sayesinde engelliyor kulağınızı tam sardığı için. E bu da zaten oyuncu kulaklığı olduğu için oyunlarda iyi bir performans almanızı sağlıyor. Diyelim ki düşman sağdan geliyor, anlayabiliyorsunuz. Soldan geliyor, arkadan geliyor. Nereden geliyorsa anlayabiliyorsunuz. İşte Valorant'tır, P U B G'dir, bu tarz oyunlarda gerçekten işinizi görebilecek bir kulaklık. Gene kulaklıkla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa muhakkak yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.